Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. Tarih sorularla genel tekrar videolarımızdan beşincisiyle sizlerle birlikteyiz. Bu videoda da toplam on tane soru çözeceğiz ama bir sürü bilgi vereceğiz. Geçen e, videomuzda soru e, videonun sonunda bir soruyu cevapsız bırakmıştık, yanıtsız bırakmıştık. Onu bir hemen çözelim arkadaşlar. Baktığımızda Tuğrul Bey aşağıdaki şehirlerden hangisinde adına hutbe okutarak kendisini hükümdar ilan etmiştir diyordu. Değerli arkadaşlar, Tuğrul ve Çağrı kardeşler e, devleti beraber yönetiyorlar ve bu aşamada Tuğrul Bey Nişabur kentine giderek kendi adına hutbe okutturuyor ve bu şekilde de hükümdarlığını ilan ediyor. Cevabımız bu yüzden Denizli olacak. Geldim yeni soruya. Selçuklular tarafından Anadolu'ya yapılan ilk akınlar hangi lider öncülüğünde yapılmıştır? Önce süreci bir hatırlayalım. Arkadaşlar, soru bize Türk tarihinde Anadolu'ya yapılan ilk akınları sormuyor. Soru bize Selçuklular tarafından Anadolu'ya yapılan ilk akınları soruyor. Arkadaşlar, Selçuklu Devleti'nde Anadolu'ya ilk akınlar Çağrı Bey tarafından yapılmıştır. Çağrı Bey Anadolu'yu tanıma ve buraya yerleşme amaçlı olarak e, bazı akınlar düzenlemiş. Bu akınların sonucunda da Malazgirt Savaşı yapılmıştır zaten. Bu yüzden cevabımız E olacak. Fakat soru bize deseydi ki Türk tarihinde Anadolu'ya ilk akınlar ne zaman yapılmıştır? Avrupa Hun Devleti içerisinde arkadaşlar Uldız hükümdarlığı döneminde Anadolu'ya Türkler ilk kez ayak basmıştır. Ama bu yağma ve talan amaçlı bir ayak basıştır, unutmuyoruz. Tuğrul Bey Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanı ile bilinir. Balamir Avrupa Hun Devleti'nin kurucusudur. Sultan Alparslan ise Ebu'l-Feth unvanı ile bilinir ve Malazgirt Savaşı'nı yapan hükümdarımızdır arkadaşlar. Cevabımız E dedik, geçtik. Büyük Selçuklu Devleti'nin Bizans-Gürcü İttifakı ile yaptığı ilk savaş aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi arkadaşlar az önce de değinmiştim zaten ben size. Şöyle bir olay oluyor. Diyelim ki burası Anadolu. Büyük Selçuklu Devleti de burada olsun. Çağrı Bey Anadolu'yu tanıma amaçlı olarak sürekli Anadolu'ya bazı küçük akınlar düzenliyor. Burada bulunanlar kim? Burada bulunanlar Gürcüler ve Ermeniler değerli arkadaşlar. Bunlar ise bu toprakların o dönemki sahibi olan Bizans'a haber veriyorlar. Bunun üzerine Bizans buradan geliyor, Büyük Selçuklu ise buradan ve ikisinin arasında bin kırk sekiz yılında Pasinler Savaşı yapılıyor. Bu yüzden <clears throat> Büyük Selçuklu Devleti'nin Bizans ve Gürcü İttifakı'na karşı yaptığı ilk savaş A seçeneğinde verilen Pasinler Savaşı'dır arkadaşlar. Malazgirt Savaşı yurt açan savaşıdır. Nesa, Seras ve Dandanakan Savaşları ise Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında yaşanmış olan savaşlardır. Özellikle Dandanakan Savaşı'nda Büyük Selçuklu Devleti kurulurken Gazneliler yıkılış sürecine girmiştir. Cevabımız A seçeneği dedik, devam ediyoruz. Geldik yeni soruya. Dinin direği ve doğunun ve batının sultanı ünvanları ile bilinen Selçuklu hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar, doğunun ve batının sultanı ya da doğunun ve batının hükümdarı ünvanı ile bilinen kişi kimdi? Aynen cevabı sizden de duyuyorum, Tuğrul Bey.
Arkadaşlar Tuğrul Bey cevabımız eyvallah. Fakat dinin direği ünvanı pek fazla bilinmiyor. Bunu da bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Peki hocam süreç nasıl oldu? Yıl bin elli beş değerli arkadaşlar, Halife Şii Büveyhoğulları'nın baskısı altında kalmış ve Tuğrul Bey'den yardım ister. Bunun üzerine Tuğrul Bey bin elli beş yılında Bağdat seferine çıkar ve halifeyi baskı altına alan Şii Büveyhoğullarını yenmez. Yani yenmekle kalmaz, onları tarih sahnesinden siler. Bunun üzerine halife aferin sana Tuğrul der ve Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanını Tuğrul Bey'e verir. Bunun yanı sıra siyasi yetkilerini de devreder. Bu yüzden cevabımız ne olacak? A seçeneği olacak. Melikşah Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemidir. Sultan Alparslan ise arkadaşlar Ebu'l-Feth ünvanı ile ve Malazgirt Savaşı ile bilinir. Muhammed bin Togaç, e, Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerinden hatırlıyorsunuz. Selahaddin Eyyubi ise sizler de biliyorsunuz ki Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Hristiyanların elinden geri almıştı. Kudüs Fatihi olarak Eyyubi Devleti'nde nam salmıştı. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak. Devam edelim. Aşağıdaki savaşlardan hangisiyle birlikte ilk defa bir Bizans imparatoru Müslüman bir sultana esir düşmüştür diyor. Şimdi değerli arkadaşlar bir bakalım. Yıl bin yetmiş bir. Bir tarafta Büyük Selçuklu Devleti ordusu, bir tarafta ise Bizans ordusu. Büyük Selçuklu'nun başında Alparslan, Bizans'ın başında ise Romen Diyojen var. bin yetmiş bir yılında yapılan bu savaşta Büyük Selçuklu Devleti Bizans ordusunu mağlup etmeyi başardı ve Anadolu'nun kapısını Türklere açtı. Bahsi geçen savaş hangi savaş? Malazgirt Savaşı'dır değerli arkadaşlar. İşte burada Bizans İmparatoru olan Romen Diyojen Büyük Selçuklu Devleti'ne esir düşünce burada da savaşımızın ya da sorumuzun cevabı oldu Malazgirt Savaşı. Pasinler Savaşı neydi? Büyük Selçuklu ile Bizans arasında yapılan ilk savaştı. Ankara Savaşı Timur ile Osmanlı Devleti arasında yapılan ve Osmanlı'yı Fetret devrine iten savaştı. Ne savaşı? Serahs ya da Dandanakan Savaşları ise Gazneliler ile Büyük Selçuklu arasında yapılan savaşlardı. Devam edelim. Ebu'l-Feth ünvanı verilen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Değerli arkadaşlar, şimdi şuna bir bakalım. Ebu'l-Feth kimdir? Ee, Büyük Selçuklu hükümdarlarından olan Sultan Alparslan devletin başına geçtikten sonra halka, devlet adamlarına ve ordusuna kendisini ispatlamayı istiyor. Tam da bu sebeple ne yapıyor arkadaşlar? Hristiyanların kutsal kenti olan, Tanrı tarafından korunduğuna inanılan Kars Ani Kalesi'ni fethetmeyi başarıyor. İşte tam da bu sebepten kendisine Ebu'l-Feth yani fetihlerin babası ünvanı veriliyor. Kim bu? Sultan Alp Arslan. Peki Gazneli Mahmut kim? Gazneli Mahmut ise arkadaşlar Gazneliler Devleti'ne en parlak dönemini yaşatan ve Türk tarihinde ilk defa sultan unvanını kullanan hükümdarımızdı. Süleyman Şah Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusuydu. Tuğrul Bey kimdi arkadaşlar? Tuğrul Bey ise Büyük Selçuklu Devleti'nde kendi adına Nişabur'da hutbe okutarak hükümdarlığını ilan eden kişiydi. Selahaddin Eyyubi ise Kudüs Fatihi ve Hıttin Savaşı'yla bilinen önemli hükümdarımızdı. Cevabı Alparslan dedik, devam ediyoruz. Geldik yeni soruya. Celali takvimini hazırlayarak Sultan Melikşah'a sunan astronom aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar, Celali takvimini hazırlayan ünlü matematikçi ve ünlü astronom Ömer Hayyam'dır. Aynı zamanda rubaileriyle de bilinmektedir. Arkadaşlar cevabımız E olacak. Fakat bakalım Hasan Sabbah Batıniliğin, Haşhaşiliğin kurucusuydu ve Alamut Kalesi Kartal Yuvası olarak isimlendiriliyordu. Sakın unutmayın. Utbi Tarihi Yemin adlı eseriyle bilinir. Gazneli tarihini anlatmıştır. Biruni El Asarül Bakiye adlı eseriyle bilinir ve Gazneli Mahmut tarafından sarayımın en değerli hazinesi olarak nitelenmiştir. İbn Meymun ise arkadaşlar Eyyubi Devleti içerisinde yaşamış bir bilim adamıdır. O yüzden cevabımız ne olacak? Ömer Hayyam olacak. Geldim yeni soruya. Büyük Selçuklu Devleti Fetret Devri'nde aşağıdaki hükümdarlardan hangisiyle mücadele içerisine girmemiştir diyor. Arkadaşlar şöyle, Büyük Selçuklu Devleti E, tıpkı Osmanlı gibi bir fetret devri yaşıyor ve bu fetret devri bin doksan bir ile bin yüz on sekiz yılları arasında cereyan ediyor. Sultan Melikşah'ın ölümünün ardından Mahmut, Berkyaruk, Mehmet Tapar ve Sencer isimli hükümdarlık adayları birbirlerine giriyorlar ve bu mücadeleyi kim kazanıyor? Sencer kazanarak Büyük Selçuklu'nun fetret devrine son veriyor. Yani burada mücadele içerisinde girenler içerisinde bu dördü de var. Fakat Melikşah yoktur. Melikşah Büyük Selçuklu'nun en parlak dönemini yaşatan hükümdardır arkadaşlar. Onun ölümüyle Fetret devri başlamıştır. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Geldim yeni soruya. Büyük Selçuklu Devleti'ni yıkılış dönemine iten savaş aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi değerli arkadaşlar bir bak bir bakalım seçeneklere. Büyük Selçuklu Devleti'ne bakalım. Bir de karşısında kimi alacağız? Kara Hitayları alacağız. bin yüz kırk bir yılında Büyük Selçuklu Devleti ile Kara Hitaylar arasında bir savaş yapıldı. Bu savaşın adı Katvan Savaşı'ydı arkadaşlar. Katvan Savaşı'nda Büyük Selçuklu Devleti Kara Hitaylılara yenildi ve yıkılış sürecine girdi. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Peki hocam en çok ne ile karışır? En çok Köse Dağ'la karışır. Köse Dağı Anadolu Selçuklu Devleti'ni yıkılış sürecine iten savaştır. İlhanlılar ile yapılmış ve Anadolu Selçuklu Devleti burada mağlup olmuştur. Yassı Çemen Savaşı neydi hocam? Yassı Çemen Savaşı ise Harzemşahlar ile Anadolu Selçuklu Devleti arasında yapılmış olan Alaaddin Keykubad'ın hükümdarlık yaptığı Anadolu Selçuklu Devleti'nin kazandığı ve Harzemşahların da yıkılış sürecine girmiş olduğu savaştı. Büyük Selçuklu'yu yıkılışa iten savaş neymiş? Katvan Savaşı'ymış. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak.
<clears throat> Değerli arkadaşlar, Moğol İmparatorluğu'nun dağılışının ardından ortaya çıkan devletlerden hangisi Rusların güneye inmesini engellemiştir? Bakın bu soru çok fazla irdelenmedi ama muhtemel bir soru adayıdır. Moğol İmparatorluğu dağılınca arkadaşlar ortaya çıkan Altın Orda Devleti Karadeniz'in kuzeyinde yer almıştır. Hemen şöyle bir göstereyim size. Burası Anadolu olsun, burası Karadeniz olsun arkadaşlar. Burası ise Altın Orda Devleti olsun. E burada kimler var? Ruslar var. Ruslar güneye inmek istiyorlar mı? Sıcak denizlere inmek istiyorlar mı? Elbette istiyorlar ama burada Altın Orda Devleti bir çekiç gibi sürekli olarak Rusların birleşmesini de engelledi. Rusların güneye inmesini de engelledi. O yüzden cevabımız Altın Orda Devleti olacak. Peki hocam bu e, Altın Orda Devleti nasıl yıkıldı? Timur arkadaşlar gelip Altın Orda Devleti'ni yıktı ve Ankara Savaşı gibi Türk tarihine e, vermiş olduğu zararlardan biridir Timur'un bu. Altın Orda Devleti yıkılınca e, artık bundan sonraki süreçte Rusların daha fazla güneye inme konusunda çaba gösterdiğini görebiliyoruz. Bu yüzden cevabımız Bursa olacak. Bir bakalım aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılış sebeplerinden biri değildir demiş soruda bize. Bu soruyu ne yapıyoruz? Size bırakıyoruz. Hadi buyurun arkadaşlar, cevaplar yorumda olsun lütfen. Birlikte bu sorunun cevabını nedenleriyle yazalım. Hepinizi çok seviyorum. Eğitimle kalın. Kendinize dikkat edin.